Erkeğin dar pantolon giymesi caiz mi? Dar pantolonla kılınan namaz makbul müdür?
Burada ölçü şu kardeşim. İbn Abidin rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, diğer fukahamız da aynı şeyleri söylüyorlar. Yani burada giymiş olduğumuz kıyafet bedenimizi vasfediyor mu? Öyle bir kıyafet giyiyor ki ince, bedenin derisi görünüyorsa o kıyafette namaz olmaz. Kadın olsun erkek olsun. Bedeni gösteriyorsa, öyle ince ise. Peki dar olursa ne olur? Yani avret yerleri ortaya çıkıyor. O şekilde bir kıyafet varsa onunla namaz olur. Namaz olur. Lakin tabii ki böyle bir kıyafeti giyip erkeklerin içinde oturması, başka yerde oturması haramdır tabii. Avret yerleri görünüyor, şekiller, suretler bedende ortaya çıkıyorsa bu caiz olmaz. Fakat namaz kılarsa böyle bir kıyafetle namaz olur. Namazda ölçü nedir? İnce olmayacak, bedeni, deriyi vasfetmeyecek, göstermeyecek. Fakat acaba fukahamız bugünkü dönemde olan bu dar pantolonları görseydi ne derlerdi? Yani onlar zamanında böyle bir kıyafet yoktu. Genç kıyafetler vardı. Allah Teala bize feraset nasip eylesin inşallah.